Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya'dan Türklere akıl almaz destek geldi. Rusya'dan Paşinyan'ın Karabağ talebine cevap geldi. Azerbaycan'ın da onayı gerek dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Karabağ Uluslararası Barış Gücü gönderilmesi talebiyle ilgili Azerbaycan'ın da onayı gerekiyor dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, başkent Moskova'da Azerbaycanlı sivil toplum kuruluşlarının Laçın koridorundaki maden protestosuna ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtladı. Rusya'nın taraflar arasında arabuluculuk çabalarını sürdüreceğini kaydeden Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Paşinyan Petersburg'da Laçin koridorundaki gelişmeleri detaylıca istişare etti. Putin ve Paşinyan'ın bu konudaki temasları sürecek diye konuştu. Peskov, Laçın koridorunda artan tansiyondan ötürü endişe duyduklarını belirterek, artan tansiyondan ötürü gerçekten endişeliyiz. Çalışmalarımızı ve gayretlerimizi hem Erivan hem de Bakü ile güçlü anlaşmalar kapsamında sürdürmeye devam edeceğiz dedi. Paşinyan'ın Karabağ Uluslararası Barış Gücü göndermesine yönelik talebini değerlendiren Peskov, Uluslararası Barış Gücü çatışmanın iki tarafının da onayı olursa dahil olabilir ve bu durumda sadece Ermenistan'ın değil Azerbaycan'ın da olayı gerekiyor. Ermenistan bizim en yakın müttefiklerimizden birisi ve Azerbaycan da bizim değerli bir ortağımız şeklinde konuştu. Kıymetli izleyenler, Azerbaycan, Ermeni nüfusun yaşadığı ve geçici olarak Rus güçlerin konuşlandırıldığı Azerbaycan topraklarında madenlerin yasa dışı işletilmesi ve bunun sonucunda çevreye verilen zararın araştırılması ve denetimi amacıyla on Aralık'ta bölgeye uzman ekipler göndermiş, bu ekiplerin bölgeye girişi Ermenilerce engellenmişti.